Şöyle, malum iklim değişikliği sebebiyle ülkemizde artık kar yağışı az. Özellikle bizim bölgemizde. Kırıkkale'de de çevre illere yağıyor ama merkeze bir türlü kar yağmıyor. Çocukların da kar hasretinden dolayı baba illa kar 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 dediler. Biz de bugün tadını çıkarmak için buraya geldik. İnşallah güzel bir vakit geçirmeyi düşünüyoruz.
Biz de eğleniyoruz. Şehirde oturuyoruz. Orada kar yok. Biz de kara geldik. Kar bize gelmedi. Biz kara geldik. Eğlenelim diye geldik. Çok güzel. Doğa çok güzel. Öyle işte.
Vallahi hafta sonunu değerlendirmeye geldik. Şehir merkezine kar yağmadı. Çok bekledik. Çevre şehirlere yağsa da buraya yağmadı. Biz de dayanamadık ailecek. Denek Dağı'na çıktık biraz karın tadını çıkaralım diye. Çok keyifli vakitler geçiriyoruz. Çok güzel. Çok eğleniyoruz yani burada. Zaten halkımız da burada pikniğini yapan, kimi piknik yapıyor, kimi gördüğünüz gibi kızak kayıyor. Biz de öyle eğlencenin tadını çıkarmaya geldik buraya. Öyle.